Oh, hmm. Çok iyi uyumuşum. Ama kalkmam gerekiyor. Bugün hemen bir iş bulmam gerekiyor. Yoksa kirayı ödeyemeyeceğim. Hmm, yüzümü sileyim. Şöyle maskemi çıkarayım. Hmm, çok iyiydi. Şimdi bir duşa girsem çok iyi olacak. Ay. O şampuan bitmiş. Heh, bitmemiş, daha varmış. İlk, bu şampuanlar ilk açınca bitmiş gibi oluyor. Unutmuşum. Çok iyi oldu. Şimdi gidelim. Saçımı kurutayım. Tamam. Şimdi üstümü giymem gerekiyor. <clears throat> Bugün bu küpelerimi değil, kendime kıyafet almam lazım. Çok az kıyafetim var. Bu sefer bu küpeleri değil, elmaslı küpelerimi takacağım. Evet, birisi pembe, birisi mavi. Yoksa bunu değil de başka bir tane taksam. Hmm. Of, hangisini taksam? Bu mu, bu mu? Şunu takacağım. Ve ve iki ay ölen, önce ölen kocamın bana verdi. İki ay önce ko- ölen ko- iki ay önce neden kocam öldü? Neden benim kocam? Onun yüzüne ara takıyorum. Neyse, kahvaltı edelim. <clears throat> Televizyonu açayım. Hı. Hı. Bugün arkadaşımla buluşacaktım ya, evet. Yazdı şimdi. Neyse, bir şeyler açayım. Önce bir kahve koyayım. Kahve olurken kruvasanımı alayım. Hmm. Şunu içeyim. Çok güzel. Nyam nyam nyam. Şimdi hmm, burası çok sıcak. O yüzden ceketimi almayacağım. Ama bunu almam gerekiyor.
Tamam. Çantamı da takayım. Tamam oldu. Şimdi arkadaşımla gidebilirim. Televizyonu kapatayım. Hı. Oh, ay düştüm. Neyse. Şuradan bir tane muz alayım. Hı. Buradaki şeyler çok lezzetli. Evet. İyi günler, iyi günler. E, ben dışarı çıkıyordum da. Tamam. Merhaba, merhaba. Bir tane kolye almak ister misiniz? Bedava. Hmm, çok güzel gözüküyor. Teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Bay bay, bay bay. Hmm. Ha, buradasınız. Evet, seni almaya geldik. Evet. O sizin pasaportunuz mu? Yok, bizim değil. Yok, bizim değil. Hem sen ne zaman buraya taşındın? Her şeyi anlat. Yolda anlatırım. Durun, arabam burada olacaktı. Evet. Şöyle. Hadi gelin. Arabama binelim. Tamam, geliyoruz. Arkaya otur. Ben sen öne otur. Şunu da bagaja koyayım. Şöyle küçük. Mouse. Hadi. Aynen öyle kızlar işte. Ondan sonra kocam öldükten sonra buraya taşındım. Hmm, üzücüymüş. Benim de kocam biliyorsun ki üçümüzün kocası da aynı kazada öldü. Evet. Çok üzücü. Keşke ölmeselerdi. Onları hala kalbimde taşıyorum ben de. Sen yüzünü taşıyor musun? Evet. Ben taşımıyorum yani, daha doğrusu ta- çok hüzünlüyüm. Ben de ama onu hat onu hatırlatıyor. Aa, hadi gelin fotoğraf çekelim.
Şöyle. Ben de şuraya geçeyim. Birazcık küçük oldu bana. Heh. Oldu. Hadi gel. Hmm, gel şuradan gidelim. Sıraya girmemiz lazım. Evet girelim. Sıraya gelsenize. Burada kolyem güzelmiş. Evet otelimde var. Yani otelim evde verdiler. Gel kızım. Geldim anneciğim. Ee, biz tiketleri aldık. Evet, tamam. O, iyi günler, iyi günler. Sıra bizde kızlar. Gelin. Geldik. Ee, merhaba biz tiketler almak istiyorduk. Evet lütfen bunlardan alın. Üçümüz de pembe alalım kızlar. Evet. Pembe çünkü en iyi renk. Evet ya. Mavi ama bence daha iyi. Aynen. Ha, mavi yoktu. Ay bilekliğim çıktı. Neyse bu böyle bileklik de şuraya koyayım. Dönen dönüşte alırız. Evet dur da onu buraya koyabiliriz. Yok koyamayız. Dur. Senin bilekliğini alalım. Şuraya koysak olmuyor ki. Neyse boş ver ya. Şuraya koyalım. Gerçek altın değil zaten. Hı. Zaten o bileklik benim değildi aslında. Ha. Evet benim değildi. Şuradan gidelim. Evet şuradan. Aa kızlar nereye kayboldu? Allah Allah gidip bakayım. Kızlar dönük. Benim başım döndü. Evet başı döndü o yüzden. Ha o zaman hadi gidelim. Durun ben telefonumdan bir tane gemi ayarlamıştım ona bakayım. Şöyle evet şöyleydi. Buradaydı. Evet gemi. Gemiyi basıyorum. Evet gemiyi almış. Şimdi orada bizi bekliyor. Hadi. Gemi mi kiraladın? Evet. Eğlenelim birazcık. Hadi gelin.
E, dur ben bir şeyimi, ben bir şeyimi düşürdüm. Neyim? Böyle bir tane kolyem vardı. Ha, o zaman hemen gidelim. Arabayı alalım. Hemen gidelim, sonra yine geliriz. Sen şuraya otur. Sen kullansana kanka. Tamam, ben kullanırım. Her yere gezdik bulamadık ya. Evet. Of, ne yapacağız? Bilmem ki. Neyse boş verin. Bir şey olmaz. Ah, tamam, bir şey olmuyor. Evet geldik. Gelin burada. E, burada bir görevli olması lazım. O bizi sürmesi lazım. Nerede bu görevli ki? Dur bakalım. Pardon geç kaldığım için. E, gemiyi sürecek kişi siz misiniz? Hayır. Geliyor. Evet ben. Tamam o zaman hemen gidelim. Siz burada oturun, ben de gemiyi süreceğim. Şöyle. Hadi gelin oturalım. Evet. Şuraya koyalım. Evet. Oturduk. Bakın size Nasrettin Hoca fıkrası anlatayım mı? Anlat ya. Evet ben de istiyorum. Gel. Şöyle gidelim yanına. Ay. Şapkam denize düştü. Nasıl? Heh buldum. Tamam. Denize düşmemiş. Size Nasrettin Hoca fıkrasından hazırım. İyi misin? Hazır mısın yani? İyi misin? Böyle bir tane sonra Keloğlan demiş ki ah, çok komik. Aynen çok komik ya. <laughs> Nasrettin Hoca fıkrasılar çok komikler ya.
Ee, akşam oldu, gitme vakti geldi. Ha? Tamam, hadi gidelim. O zaman tamam, gelin. İyi günler, iyi günler. Gelin. Ha, gelmişiz. Dur şu gemiyi şöyle. Ha. Ha, hadi gelin. Hadi gidelim. Hadi bay bay kızlar. Bay bay. Bay bay. Çok uykum geldi. Oh. Bay bay. Bay bay. Aynen. Taksi bekliyoruz burada. Tamam.